dört Şubat iki bin yirmi dört. Balkanlardan sıcağı sıcağına gelmiş Murat Anlı'nın sunumuyla Mustafa, Deli olan Ercan, Murat ve o performanslarıyla o Bulgaristan Bansko'dan gelmiş Murat Anlı, Mustafa ve ekiple birlikte Murat Anlı'nın sunumuyla Divan pistindeyiz. Divanın tozunu, dumanını attırıyoruz. Ercan, Ercan deli olan, yeşil montlu deli olan, pantolonlu ve Ercan! Rahat duramıyor ve Ercan! Yine Ercan, Mustafa, hoplayıp zıplayanlar, herkes bu Bekirmen gibi dönüyor. Ercan! Ercan sanki çok ateşli başladı. Çok ateşli başladı ekip. Oo, slalomlara bak. Ve Ercan yine rahat duramıyor. Mustafa ardından. Mustafa Ercan. Mustafa Ercan. Ve işte o o. Evet bak sen resmen şov. Şov yapma, şov yapma. Fark etmez biliyor seni diyor ya. Evet. Haydi deli olan. Burası. Burası divan. Ve karşınızda deli olan. Yeşil pantolonuyla deli olan. Anlatmaya gerek yok. Bu pisti de gördün. Güzel. Perfect. Murat. Hardal pantolonu. O grili e, montuyla Murat. Gidiyor. Aşağılarda gidiyor. Haydi Ekrem. Haydi Ekrem. Bizimle kay. Bordu geliştir. Bolkara gel. Bolkar'da kay. Sonra inelim seninle çoban iline. Murat Deresi. Oradan istediğimiz yere hep birlikte o özel, o güzel anlar. Ekrem'e çarptım. Yıkar mıyım? Malzeme çıkarır mıyım diye bakıyorum ama yıkılmıyor. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım diyor ya. Mahsun emeceğim. Yani benim kadar çocuğu var mıdır bilmiyorum ama çok da genç sayılmaz. Ercan, Mustafa, Murat ve işte Ekrem performans, işte Murat Ve kayakçılar.
Ve kayakçılar.
Evet, Murat'ı acilen kayağa çağırıyorum. Borda çağırıyorum. O çağrıyı Vay Ercan'a bak sen. Vay koçum benim, vay koçum benim. Sanki o yalnız güzel olmuş ha. Oy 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 oy. Oy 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 Emine. Nedir bu güzellikler? Nedir bu güzellikler? Parma ayağında borçlar diyor ya. İşte Ercan'a çarpıyordum. Bugün, bugün birini yıkacağım. Bugün birini yıkacağım. Bugün benim doğum günüm. Kelimeler büyüyor ağzımda. Bildiğim tüm hayatla. Evet, haydi Mustafa. Haydi Murat. Ekibi kattım önüme. Ekibi kattım. Tıpkı bir çoban gibi. Tıpkı bir organizatör gibi. Tıpkı gaz veren, gaz verici, gaz kolu gibi. İşte bu. Vay. Nasıl hard kayıyor. Nasıl slalom yapıyor. Bak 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 bak. Bak sen. Bak sen. Ercan. Deli olan. Yeşilleri çekmiş. Yakışmış da. Yeşilli siyahlı bir kombin yapmış. Hayırlı uğurlu olsun. Üzerinde eskisin deli olan. Üzerinde eskisin deli olan. Haydi bakalım. Evet. Biraz daha şu yeşilli trollüye bakalım. Ekrem'e bakalım. Ekrem performans. Ekrem. Oo. Güzel. Hız, hız iyi. Hız iyi. Yalnız burun burun. Topuk burun yapması lazım. İşte orada problemi var. Ama çözecek. Ama çözecek. Bir de bağlarsa problem yok. Hadi bakalım. Özlemişiz. Erciyes'i özlemişiz. Bulgaristan'da onlarca kilometre yaptım. Ama Erciyes'in yeri elbette ki bazı, e, başka. Ora, burası mı orası mı? Elbette ki orası ama e, Erciyes özellikle bol kar anlamında. Evet. Dağlara taşlara vuruyordu deli olan. Rahat duramayan adam. Tabii ben de rahat duramayana, rahat duramayan arkadan vuracaktım. Adam dağa taşa şu taşların arasında düşmekten korkmuyor da benim... Oo, oo. Ee, benim arkadan vurmamdan korkuyordu, evet. Güzel. Bence de korksun. Allah Allah! Ercan! Ercan! Ercan böyle topluyor.
Böyle toprağa o düşüşü. Şu anda bütün aşkı, bütün şevki sırf size şov yapabilmek, şov sunabilmek. Ercan kırmızılı bağlaması ayakkabısı, kırmızılı tahtası, yeşil siyah kombin kayak kıyafetiyle Ercan. Ercan bu sinemalarda Balkanlardan o Ercan. Ercan güzel deli olan. Bence gayet güzeldi ve Ekrem. Ekrem, Ekrem buralarda. Evet, top poposunun üstüne. Ekrem poposunun üstüne düşüyor ve işte bir aksiyonun daha sonuna geldik. Bulgaristan Bansko'dan sıcağı sıcağına dün akşam geldik. Bugün <clears throat> yine pistlerdeyiz. Özlediğimiz bordu, özlediğimiz Erciyes'teyiz. Özlediğimiz arkadaşların yanındayız.
Mükemmel.
Ercan, Ekrem, Mustafa, Murat. Ekip bombaydı. Ekip süperdi.
Her zaman söylüyorum.
Evet.
Anlatılmaz, yaşanır.
Evet, Erciyes anlatılmaz, yaşanır. Haydi Ekrem. Arkadaşlar Murat Anlı otuz üç Instagram ve YouTube kanalımıza beğenip abone olursanız
Takip etmeyen çok şey kaybeder.
kesinlikle, kesinlikle Ercan'ı duydunuz. Hadi o zaman biz bu turu bitirdik. Bir sonraki tur için devam ediyoruz. Hadi hoşçakalın.